Merhaba sevgili izleyiciler, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kat kat lezzet tatlısı hazırlayacağız. Tatlımız için malzemelerimiz bir tane dikdörtgen borcam kullanacağım ben. Siz isterseniz kare borcam da kullanabilirsiniz. iki paket şöyle e, vanilyalı pudingimiz var. E, bir paket kakaolu petibör bisküvimiz. bir litre sütümüz ve bir litre vişne suyumuz var. E, sütümüzün ve vişne suyumuzun tamamını kullanmayacağız. Hazırlığa başlayalım. Petibör bisküvimizin tamamını e, robotumuzda çekip toz haline getireceğiz. Şöyle kırarak robotun içine tamamını koyup robotumuzda çekeceğiz. Bisküvimizin tamamını robotta çektim. Şöyle bir paket bisküvimizin tamamı. Şöyle sizlere de göstereyim. Komple toz haline geldi. Bu şekilde kullanacağız bisküvimizi. Vanilyalı pudingimizin bir tanesini paketin üzerinde yazdığı gibi üç buçuk su bardağı süt ile pişirip hazırlayacağız. Pudingimiz pişti. Ara ara karıştırarak ilk sıcağı attı. Şimdi pudingimizi şu şekilde borcamımıza boşaltıyoruz. Eşit dağılacak şekilde. Şimdi çekmiş olduğumuz bisküvilerimizi iki yemek kaşığı üzerinden alıyorum. Bu üst süsleme için bize gerekli olacak. Şöyle iki yemek kaşığını aldım. Geri kalanını tatlımızın üzerine şu şekilde gene her yerine eşit gelecek şekilde dağıtacağız. Bisküvimizi tatlımızın üzerine eşit şekilde, e, üzerini kapatacak şekilde örttük. Şimdi bir su bardağından şöyle biraz az vişne suyumuzu e, bisküvilerimizin üzerine her yerine gezecek şekilde şöyle yavaş yavaş her tarafını ıslatacak şekilde döküyoruz.
Diğer tarafta iki buçuk su bardağı vişne suyuyla öteki bir paket pudingimizi pişireceğiz. Burada iki buçuk su bardağı vişne suyu kullanacağız. Çünkü vişne suyu süt kadar yoğunluk vermeyeceği için iki buçuk su bardağı yeterli olacak. Bu pudingimizi de hazırlayıp hazırladığımız tatlının üzerine ilave edeceğiz. Evet, vişne suyunu şöyle gördüğünüz gibi kıvamını diğer pudingimizi de hazırladık. Normal puding gibi sadece süt yerine e, vişne suyu kullandık. Ama vişne suyumuzu süt kadar e, fazla değil, daha az kullanarak bu kıvamda bir puding daha hazırladık. Evet, vişneli pudingimizi de şöyle gördüğünüz gibi ilk sıcağını attıktan sonra yine tatlımızın üzerine şu şekilde her yere eşit gelecek şekilde döküyorum. Son olarak şöyle ayırmış olduğumuz iki kaşık bisküvimizi de süsleme amaçlı şöyle tatlımızın üzerine her yerine gezdiriyoruz. iki üç saat kadar buzdolabında soğuması için bekleteceğiz. Tatlımız iyice donduktan sonra da servis tabaklarına alabileceğiz. Tatlımı yaklaşık üç saat buzdolabında tuttum. Soğudu, kalıplaştı. Çıkarıp dilimledim. Böyle sekiz dilime ayırdım. Ee, üzerinde vişneyle süsledim ama siz farklı süslemeler yapabilirsiniz. Ee, dört malzemeyle hazırlayabileceğiniz kolay, e, lezzetli, hafif bir tatlı. Denemenizi öneririm. Ee, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.